Burası yine gümüş aksesuar satan yerlerimiz. Kültürel, sosyal ve kültürel. İşte burada don lastikleri, kiplikler. Gördüğünüz gibi tesbihlerin en güzelleri burada. Kuyumcularımız her zaman mevcut. Altın çok. Gördüğünüz gibi Kahramanmaraş'ta. Kahramanmaraş, evet, gezmeye değer bir yer. Gördüğünüz gibi süs eşyalarımız yine mevcut Kahramanmaraş'ta. İşte burada bir işlemeli beşik. Görüyorsunuz değil mi? Çocuklar için işlemeli beşik ve bakır süs eşyalarımız yine Kahramanmaraş'ta mevcut. İşte çeyiz sandıkları, cezeler, hepsi mevcut arkadaşlar. Yün de var. Görüyorsunuz yünler. Evet. Yün burası da yatak falan şey satan yer. Konduracılar tekrardan. Konduracılarımız. Evet, işte baloncu. Evet, şey satan ablamız. Burası kuyumcu çarşısı komple. Kuyumcu da var. Yine sarraf. Türkiye'miz her açıdan bolluk ve zenginlik içerisinde. Evet, gördüğünüz gibi. Burada yine giyim eşyalarımız mevcut. İşte tatlıcı. Tatlılar her zaman var. Salep, tatlı, dondurma çeşitleri, tesbih, tesbih var. Çakmaklar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kese, evet, keseler görüyorsunuz. Kültürel keselerimiz.